Merhaba arkadaşlar, Part iki ile devam ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Kubbede kimse yok gibi duruyor. Bakıyorum.
Kim kullanıyor?
Ama botta kalmamış gibi duruyor abi. Adam var demek. Cem abi kullanıyor. Ya Allah. Abi ben direkt tepeyi alayım. Bakıyorum abi.
Kutular açılmış, kutular açılmış. Sesi geliyor.
Açılmış mı? Burada abi adam bir I S S'i iki body'si var tepede. Dikkat et. Ben öldüm de. Evden geliyorum.
Öldüm.
Ee, adamlar gelmiş.
Üç kişiler. İkisini, ikisini aldım. Bir tanesi beni aldı.
Hmm.
Hadi o zaman.
Boş ver, önemli.
Boşver gitmeyelim ya.
Hadi.
Ya adamlar yukarıda değildir, aşağıdadır dedim ben. Kubbeyi alayım dedim. Bozun, bozun üstünü boşaltayım ya.
Olsun.
O zaman ben bir yemek yapayım.
Evet abi, yemeğe girişelim beraber şimdi sana.
Aynen, yemeği yapın, yemekten sonra oynarız abi.
Öyle yaparız. Şimdi yemeğe gideceğiz mi? Gideceğiz mi?
Abi şimdi hemen değil de.
Yok yok, gitmeyeceğiz.
Diyorsan Mehmet abi senin işin yoksa beraber gidelim abi. Yemeği yapıp eve geçelim.
Hele iki kişi zor adamlar var.
Adamlar dört, dört kişi adamlar.
Aynen.
Ha adam mı varmış?
Biz gittik bir öldük geldik bir tur. Yani.
Öyle.
Hadi ben de yemeğe yardım ediyorum sonra gel.
Tamam abi, görüşürüz.
Mehmet abi o zaman biz loot mut yapak abi.
Rufçuluk yaparız.
Loot diyorum abi, ne lootçuluğu?
Lot mu diyorsun, ruf mu diyorsun, ben anlamadım.
Loot loot.
He.
Loot.
Lot. Lot.
Loot. He. Anladın değil mi şimdi?
Lot? O nedir?
What? O nedir? Yeniyor mu?
İçilen bir şey mi?
Hadi Mehmet abi bir şey desene.
Hı.
O ne yeniyor mu desene.
O ne, yanıyor mu?
<laughs>
<laughs> Öyledir, yanıyor mudur? Metal bıçak ağzı lazım olacak mı Talya? Olmayacak galiba değil mi?
Eritilecek malzemeleri alayım mı? Eriteyim. Aa, yirmi K orada çıktı. Eğer sis bombası alınıp barut yapılabiliyorsa yirmişerli alırım ya da onarlı. İkişerli almam. Haydi burada duraklatıyorum gençler.
Yo e, bas abi şeye. Hani
yirmi tane yazdım, sıfırlanıyor.
yo, ro- random yazacaksın abi.
He. Oha. Direkt tek seferde alabiliyormuşsun ki oğlum, ne uğraştırıyorum ben.
Neyi tek seferde alabiliyorsun?
Ne kadar hurdan varsa hepsini tek seferde alabiliyormuş.
Evet öyle dedim ya ben sana.
Sen random giriyorsun dedin.
Random giriyorsun, ne kadar random varsa hepsini alıyor zaten.
Hmm.
Ben sana diyorum da sen inanmıyorsun ki.
Ben inanmayı sevmiyorum. Al sana açlık olsun.
Bende de bir o kadar dokuz K var.
Tam otuz bir bıraktık buraya. <laughs> Şey de yavrunun içinde abi.
Hı.
Var ya. Şunu da eritek bari. Bize kömür lazım barut için. Niye biliyor musun? O kadar erimiş sülfür var. Ayıp.
Öyle benim. E, teknik var mı bir tane?
Hmm, değiştir. Bende hiçbir şey yok abi ben. Full basacağım şimdi kendime. Arkadaşlar burada elektrik gittiği için kayıtta bir kopma oldu. Yeniden başlatıyoruz. Devam ediyoruz. İyi günler.
Bölgede gelecek abi.
Hmm.
Şeyin içine
Roketledi. Kaçamadım. Kaçamadım.
kaçamadım dedi bana.
Çık çabuk sen yukarı çık. Yok abi şey. E, heli kesiyoruz heli. Heli kesiyoruz abi. Bu sene ne keselim dedik? Heli keselim. Hop.
Raid nerede adamlar?
Hop. İnme.
Raid'e mi geldi?
Ya Mehmet abi bir dur kurban olayım.
Yok yok abi heli kesiyoruz heli.
Gene rokete geliyor bu arada.
Allah beni.
İyi bir sefer ölmedim.
<laughs> Allah razı olsun.
Ben de ekran titreyince raid var zannettim, geldim.
Allah yok abi yok. Talha arsızı durmadı.
Abi artık buradan ya.
Heli keselim illa dedi.
Çıkamıyorum ki rufa.
Niye?
Ya- yanıcı attı. Yanıyor.
Ee, şuradan bırak. Alttan.
Vur vur oradan vur.
Güzel vurdum. Düştü.
Hadi hayır ya. Çok kötü yere düştü.
Uzağa düştü. Savunuruz ya Talha.
Tamam, sanu, savunuruz savunmaya da kötü yere düştü.
Valla sürtüne sürtüne indim ha.
Baksana abi bizden ta nereye düştü.
Hmm.
Öteki daha iyi yere düştü be.
Öbür çok yakın yere düştü.
Yandığını bileydim ya şey yapardım. Buraya doğru düşürürdüm eleği.
Ha? Aa.
Bana, bana da atsana bir tane yapar.
Başka yok. O arada mı?
Dimleyiz. Tabii abi. Cem abi. Cem abi geri mi gitmiş?
Adamlar yemek yiyecekler oğlum, ben de yiyeceğim la. Şunu halledelim.
Ben öldüm.
Talha adam varmış. Bir an alt tap yaptıydım öldüm ya. Dikkat et yanında.
Olabilir abi ikisi de.
Ölme. Koru sadece. Lan bir anlık alt tapa öldüm ya.
Ya ya suratına da öldüm ya. Adam ne abi ya?
Ne naked'ı lan? Beni öldüren naked değildi.
Ne abi naked naked naked. Adamlar naked gözümün önünde.
İyi, sönene kadar hallediverek. Dur. Burada kitle silah milah veriyor muydu? Vermiyor.
Abi şeyden çekiversene evdeyse.
Evde değilim. Hmm. A K set aldım ya bir tane. Hmm, güzel ana. Güzel.
Ya abi söneni alıp gidecekler işte iki söneni.
İlk söneni almaz, bekler onlar. Bekliyorlar. Birini kestim Talha. Yetişmen lazım. Kaçıyor. iki yüz seksen yönünde aşağıda.
Nerede?
Sen öbürünün lootuna git, ben buna gidiyorum.
Düşürdüm, kestim. Nereye kaçıyorsunuz la?
Ay çaktı abi, buraya gel. Biri heli çaktı.
Tamam çaktı da. Bir dakika abicim. Hemen geliyorum.
Bol sıkan sen misin?
Değilim.
Almışlar abi loot'u.
Ben de bende loot. Loot bende.
Ne çıktı?
dört C dört adam var. Dur. Geliyor. Halloldu.
Tamam, bir tanesini de ben aldım abi.
Boltluyu bulamadım. Bu yavrular. Aha, burada loot varmış. Tamam. Sandık var burada. Boş.
O bitti, bitti abi.
Tamam. Bizim loot'u çekmişler galiba.
Şurada bir benim loot vardı. Yani, yani
Ben benim loot'u aldım. Geliyorlar. Hadi kaçalım. Bayağı C dört ne var, eve doğru gidiyorum ben. Sur yok üstümde. Ben loot'u aldım, kaçıyorum. Heliyle geldiler oraya. <laughs>
zaten al, alabilecekleri ne var ki abi orada?
Yani biz her şeyi aldık.
Kaç C dört var senin?
dört C dört, altı hızlı, sekiz yanıcı.
Bende de üç C dört, altı yıldız, sekiz.
Getir eve getir. Eve getir.
Yani götürüyorum abi.
O, oyalanma yani oralarda. Onlar orada fightlasınlar. Bir de yüz kırk bir çanta var. Patlayıcı çanta var. yüz kırk bir tane. Yani buradan da altı C dört daha basılabiliyor.
Bende de aynı. yüz otuz dört.
Hatta basabilirim yani şu anda. Tamam. Yani patlayıcı çantaya roket mi basarız, C dört mi basarız bilmiyorum ama dursun.
Roket daha iyi yani, değil mi?
Hı hı.
on üç tane roket eder yani.
Yani
Ne gidelim tankı patlatalım.
bunlar bizi patlatmaz.
Ne, ne malzeme öyle abi?
Yani.
Sol tarafa da yanıcı, bak patlayıcılar ben buraya koyduydum. Sen nereye koydun onları?
Abi onlar adam adam alır diye şey yaptım onları. Onlar bayağı sakat yerdeydi şu ikinci chest'te.
Hmm.
Jetleri aldın mı sen?
on beş tanesi bende. Hı hı. Roket atar da var. Ah. Attım yere.
Şu altımızdaki mağarada base var abi.
Var.
Biraz malzeme toparlayalım, olmadı ona gerek.
Olur ya, fark etmez.
Birazdan atla deyince atla abi. Atla abi.
Semsite'ların içinden mermi alamıyor mu? Dur oğlum. Taklamayayım seni.
Hı. Onlar da öyle diyordu abi. <laughs> Sen site bot.
Kanka Semsite'ı kırdırırım ben.
Kırdırsan ne olacak ki?
İçinden mermi alırsın.
Alamıyorsun ki.
<laughs> Takılıyorum oğlum ya. En azından bana siper oluyor şu anda, sen rahat kesiyorsun.
Gene bana sıkıyor ki yani sen şey yapmış olmuyor.
Yok, bana sıkıyor, sana odaklanamıyor.
Çok sağ ol abi, odaklanamıyormuş.
Odaklanamıyor sana. Odaklanamıyor. Son roketi ben atayım lan.
Allah.
Bana ver.
Ben saymadım ki kaç foto attı.
Tamam. Ver bana bir tane atayım. Bayağıdır atmadım. Öleceydin az kala. Ver bir tek atayım, ver.
Doldurayım.
Koru sen beni. Nerede bu yavşak? Ha?
Hemen altımızda.
Dur. Attım. Gel. Tam isabet. Al. Allah.
Dur F bir atıyorum bekle.
Eh, birle kesemem.
Yok kesen var abi. Bitti. Şu son F birimi de
P M'le kesen de var da. Hadi lan iki roket daha salla, biter işi.
doldurayım.
Bitti ama sen de rahmetli oldun.
Patladı ama ben de öldüm abi. Evet. Oraya nasıl geleceğim?
T P ne?
Tabii canım o da var. Evet, evet. Attım. O at abi çabuk seti at seti at abi seti at.
Hı hı.
Abi set.
Setin... Aa burada oğlum burada.
Çünkü radyasyon yemiş.
Çekmedim üstten. Nerede adam? Ben göremedim.
Radyasyon yiyorum radyasyon.
He. Burada radyasyon...
Oo.
Aha adam geldi. Beyaz setli. Görüyor musun? yüz onda. Dikkat et.
Dur ha, hap satılıyor mu abi burada?
V S vurdum. V S vurdum.
Radyasyon hapı satılmıyor.
Hmm, dikkat et. İki kişiler.
Yapma be.
Hı hı. Alırız ya.
Ama satılıyormuş tamam.
Vurdum. Susturucuyu çıkarıyorum.
Hadi. Nerede adam?
Kanka adam yüz otuzda biri. Duvar arkasında.
yüz otuzda.
Diğerini bilmiyorum nerede olduğunu.
Diğeri
İki kişiler ama bak yüz otuzdan bakıyor, kaçtı. Tamam mı?
gördüm. Bolt sıkıyor da sesini alamadım.
Hı hı. Bak şeyde hop vurdum E S'yi.
Diğerini de gördüm abi duvar arkası.
Açıklıkta. Hangi?
O da duvar arkası. O beyaz setin olduğu yer.
Hop. Vurdum. Vurdum.
Can, canlayacak kendini.
Cam basıyorum bir tane. Ben şuradan bir yerden sıkıyorum.
Abi uçtu abi.
Hı hı. Gördüm. Hop. Hop. Gitmedi mermi oraya. Yedi, ben de yedim. Mermi bitti. Dur. Ayarlıyorum. Sen arkadaşına bak, arkadaşına. İkimiz aynı adama bakmayalım. Kit.
Loot'una da gelmiş olabilir abi.
Öldü mü ki biri?
Dumandan, duma- dumandan hiç görülmüyor. Tank loot'una da gelmiş olabilir arkadaş.
Hmm, gelmiş olabilir.
O dolanacak büyük ihtimalle.
Hmm, Cem abigil gelse deste. Güzel olur da. Yemekteler adamlar ya.
Anne kediyi alsana bu ya. Bak geç tam yerine oturdu ya.
Abi adam yer değiştirdi haberin olsun.
Adam şu bölgeden gelecek yüz yetmişten. Ya da siloların üstüne çıkacak. Benim tahminim.
Anne şu kediyi al bak. Yavrum çıkar mısın buradan?
Talya tank lootuna ineyim mi? Koruyabilir misin beni?
Dur abi bekle.
Hop, bizi gören bir yerde.
Tamam.
Gene aynı. yüz otuzda. Arkadaşı başka bir yerden gelecek.
Ben tank loot'unu oynuyorum.
Sen tank lootuna in. Ben koya oha babanın kemine. Candayım.
Tank loot'unu alan arkadaş öldü abi.
Güzel. Onu da kesersek.
Abi M iki çıkmış.
Tamam, M ikiye geç sen. Ben sana rushlarsa diye bakıyorum şu anda.
Bak. Abi aşağıda da.
Dikkat et. Rushladı mı?
Aynen.
Nerede? Yön.
Bu benim olduğum yerde.
Öldü. Ölmedi, ölmedi. Çok canlı low, çok canlı low. Duvar arkasında.
Rush'ta mı?
Geldi içeri. Şeyde e, bariyerler var ya, bariyerler içeride.
Ben bekliyorum.
Mazgalların üstünde. Kaçıyor dışarı. Çok yedi, çok yedi dışarıda. Dışarı çık vur. Vur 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 orada. Helal. Helal helal.
Öldü abi.
Tamam. Adamı öptüm ya. Öptüm adamı. Bir de ben P M atıyormuşum. <laughs> Adamdan aldığım şey, adam deli oldu.
De adamın silahını bulamadım.
Tank lootları doldu, durdu. Yani soğudu. Gel hemen al.
Ana abi bunlar bizi öldürenler.
Ha, abi bir daha bir daha bir daha silencer sıkıyor. Tank lootunu al kaç sen. Bende önemli bir şey yok. Arıyorum şu anda adamı. Çabuk seri. Seri İtalya.
Aldım abi tank loot'unu.
Şu sağ taraftan çıkalım. Bak silencer sıkıyor bak bana. Sana mı bana mı?
Bana da sıkıyor.
Sana sıkıyor sana.
Dur abi ben arka taraftan kaçıyorum abi.
Kaç sen? Ben ölüyüm. Sıkıntı yok. Tamam mı?
Sen de arkadan aşağı atla abi.
Sen home çek. Yani.
on bir. Yok abi combat block.
Uzaklaş.
Gel aşağıdan atla atla. Arkadan atla.
Sana gelmesinler.
Yok bana gelir abi. Sen atlamazsan korumazsan yani. Bana gelir her türlü.
Nasıl? Nereden atlayacağım ki ben?
Bak arkadan atlayacaksın ya o hani şey var ya arkada bir tane silo var ya.
He.
Onun oradayım ben şu an. Abi ben buradayım gördün mü? Gel.
Hadi gidelim.
Buraya biz. Şimdi M iki falan var.
O taraftan gelebilirler. Home çek.
Gel abi. Şu ar biz arkadan combat blokum var abi.
Ben koruyorum.
Atlamıyorum.
Mini çekeyim.
Yani çekeriz çıkmaya da. Şurada kendimizi kapatak abi. Tamam mı?
Hı hı.
Surun atıldığı yerde kendimizi kapatalım. Ha bak buraya atılıyor. Gel.
Dur ben remove'layayım.
Combat bloktayım diye remove'layamıyorum.
Öyle.
Tamam. Flash bir kanal. Hala raid yok diyor. On bir.
Bekliyorum seni. Sen çekince ben de çekeceğim. Ben çekebiliyorum çünkü.
Ya çekebiliyorsan loot sana atayım, sen git.
on bir. Gidiyorum.
Dur bolt at bana. Ben neyse atayım.
Al al bolt verdim. M P beşi verme oğlum. M P beşi atıyorum. L doksan altıyı alıyorum.
Tamam ben, bende de fazla gerek yok. Şunu da alabilirim diyecektim neyse.
Bittim artık.
Tamam ben de gidiyorum eve şimdi.
Ben yemeğe gidiyorum aslan parçası. Çağırıp duruyorlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecektir. Görüşmek üzere.